Başkası olsa oğlum hapse girmesin diye kırk takla atardı, kırk. En ağırından yattım senin yüzünden. Birazcık şefkat için bizi adam öldürecek hale getirdin baba. <clears throat> Geldik mi?
Geldik sayılır. Sen al arabayı, şirkete git. Ben taksiyle devam edeceğim. Para var mı yanında? Hadi.
Kadir uyuyakaldığı süre boyunca babasının kolunu hiç hareket ettirmediğini anladı. Ne garip bir adamdı bu. Sever miydi? Severdi. Ama hiç göstermezdi. Emin gençken böyle değildi. Ama Kadir bunu bilmiyordu ki.
Boş musunuz kardeş? Selamünaleyküm.
Emin Resmiye'yi ve ilk oğlu Mirza'yı da çok sevmişti.
Hastanesinin karşısındaki sokak.
Onlara sevgisini göstermişti de üstelik. Ama sonunda onları kaybetmişti. Eğer Fazilet'i ve çocuklarını da çok severse, onları da kaybedebileceğini düşündüğü için durdururdu kendini.
Tamam kızım. Alırım tamam. Yahu ne demek neyle alacaksın? Yani bizim elimizde armut toplamıyor Allah Allah. Tamam evladım. Kapat, kapat.
Kızın var mı abi?
Var.
Allah bağışlasın.
Hepimizinkileri.
İnşallah benimkine benzemiyordur.
Kaç yaşında?
on sekiz.
Maşallah.
Üniversiteye yeni başladı. Başlamaz olsaydı. Anlamadığımız işler. Bilgisayar lazımmış. Herkes de varmış derste. Bir bizimki not tutuyormuş. Telefonu değişecekmiş efendim. Eskiymiş.
Arkadaşım yanlış geldin. Depolar arka tarafta.
Yok yok ben... E... Nereden gidiyorduk abi?
Buradan direkt gidebilirsiniz.
Anasını satayım. Vurmadı ki şöyle piyango be.
Ağzından yel alsın be, öyle piyango mu olur lanet gibi.
Manyak mısın oğlum? Nesi lanet olsun?
Lanet tabii. E bak adamlara, senden benden ne farkları var oğlum? Kalkabilirler mi altından? Sanki sana kalsa sen kalkabilecektin. Katlarda da herkes aynı şeyi söylüyor zaten. En fazla altı ay bak. Her yeri batıracaklar, darmadağın edecekler. Ama gene de bunların ceplerinde paraları kalır tabii. Olan bize olacak. İşsiz kalacağız.
Ya bir git Allah aşkına ya. Felaket tellalı gibi.
Ya görürsün.
Ee, merhaba.
Merhaba.
Benim adım Kadir Saruhanlı. Emin Saruhanlı'nın oğluyum.
Ne güzel.
Ee,
Kardeşim her Saruhanlı'yı bu kapıda. Çok özür dilerim Kadir Bey.
önemli değil, önemli değil. Ee, abimler burada ya, onların yanına gitmek istiyorum. Bir yardımcı olursanız.
Derhal. Buyurun.
Sağ olun.
Defalarca konuştuk, yapmayın, iflas edersin.
Neredesiniz ya?
Oo, hoş geldin.
Toplantı mı? Pardon ya.
Yok aslanım yok. Beyefendi şimdi gidiyordu zaten.
Nereye gidiyordu ya? Konuşuyoruz.
Doğru Yaşar Bey.
Siz de mi aileden?
Evet, aileden.
Bizim küçük birader.
Ha siz dört kardeşsiniz değil mi ya? Çok pardon ben.
Kadir.
İlhan. Çok memnun oldum. Bundan sonra zaten sık sık görüşeceğiz. Ben gideyim.
Nasıl isterseniz.
Görüşürüz. Burak'cığım.
Ben bu heriften hiç hoşlanmadım.
Al benden de o kadar.
Ya sen bugüne kadar kimden hoşlandın zaten be?
Niye sık sık görüşüyormuşuz? Kim bu?
Kadir Bey, bir beş dakika sizi alabilir miyim?
Tabii.
Böyle buyurun isterseniz.
Olur mu siz? Geçin. Siz Burak Bey'siniz galiba.
Çok özür dilerim, kendimi tanıtmayı unuttum.
Önemli değil, önemli değil. Dinliyorum.
Emin Bey haber yollamış. Kadir Bey gelecek, ona her şeyi anlatın diyerek.
Evet, doğrudur. Anlatabilirsiniz.
İlhan Bey, biraz önce çıkan beyefendi. İlhan Karaçam. Ona tam dört yüz milyon dolar borcunuz var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim hanım böbrek hastası. Haftada üç diyalize götürüyorum. Patronun haberi yok. Ekmeğimizden oluyoruz ama ne yapacaksın? Bir tanecik hanım.
Allah şifasını versin.
Kız. Tutturduğu kredi kartına taksit yap al diye. Bana ne diyor? Ben çok sabrettim, bekledim. Bana ne, daha beklemeyeceğim. Ya tamam. Taksit yapayım, alayım. Ben sonra nasıl ödeyeceğim? Ya ben istemez miyim? Her şeyin en iyisine sahip olsun. Ama ne yapayım abi? Benim gücüm de bu kadar.
Ben burada müsait bir yerde ineyim. Sağ olasın. Nedir borcum?
yüz on abi.
Kardeşim sadece yüz lira var.
Versen onu abi, tamamdır.
Kusura bakma. Helal et.
Helal olsun, ayıpsın.
İsim neydi?
Şakir.
Şakir. Hadi iyi akşamlar.
Ha Fazilet. Şey, şu oğlana söyleyiver de beni arka kapıdan bir yerden alsın.
İlhancığım.
Servisçiğim. Geliyorsun değil mi? Hazır her şey.
Geliyorum tabii ya, kaçırır mıyım?
Kaçırırsan üzülürüm.
Özellikle çikolata sektöründe dünyanın sayılı şirketlerinden biri olmak istiyordu Mehmet Ali Bey. Güney Amerikalılarla ortaklık bu yüzden. Sistemin kendisini beş yıl içinde amorti etmesi planlanıyordu.
Güzel, güzel tabii de Mehmet Ali Bey gidince.
Bunu söylemek zorundayım. İlhan Bey şirketten çıkmıyor.
E sen olsan çıkar mıydın? Yani senli benli konuşuyorum ama.
Yok yok, hiç sorun değil, buyurun.
E adam haklı sonuçta.
Haklı ama işte babanızla da nahoş bir şey yaşadılar.
Yapma. Ben meseleyi anladım, tamam. Hemen İlhan Bey'le bir görüşme ayarlayalım. Benim bir şekilde bu adamı sakinleştirmem lazım. Anladım.
Benlik bir şey var mı?
Eve mi?
Yok, işlerim var, biraz gecikirim.
Ne iş abi?
Gelir gelmez sorguya mı başlayacağım?
Tamam tamam demedim bir şey.
Hadi kolay gelsin.
Keşke doğrudan beni arasaydınız Emin Bey. Fazilet Hanım biraz panik oldular.
Telefonun olsaydı arardım evladım.
Efendim çok özür dilerim ben. Haklısınız. Hemen içeride ben bütün iletişim numaralarımı size vereceğim.
Tamam tamam sonra yaparsın onu. Bak şimdi. Al şunu. Bana bu adamı bulduruver. Evini falan. Ama gün bitmeden.
Derhal efendim.
Hı? Hadi.
İlhan Bey'den... Pardon.
Amcam için şey yaptım da. Var mı bir haber?
Var. İlhan Bey bir arkadaşının evindeymiş. Onun için sorun değilse oraya beklerim dedi.
Yok yok her türlü. Sağ olasın Burak Bey.
Rica ederim.
Çok özür dilerim. Önceden planlanmış bir etkinlikti bu.
Esas ben özür dilerim İlhan Bey. Gece gece rahatsız ediyorum size.
Hiç önemi yok. İnanın. Sadece bu kadar acil olan şey ne merak ettim.
Ee, hay Allah aslında o kadar acil de değildi ama yani yarın da bir araya gelebilirdik. Ben şeyi söylemek için aslında biz iyi insanlarız İlhan Bey. Düzgün, dürüst insanlarız yani. Size olan borcumuz yani amcamdan kalan. Ben yeni öğrendim. Borcumuzu her kuruşuna kadar...
Sent.
Efendim?
Sent, sent. Ee, borç dolarla ya o bakımdan. Çok pardon ya ben sizin lafınızı böldüm. Siz devam edin.
<clears throat> Ee, borcumuzu diyordum. Her sentine kadar ödeyeceğimizden emin olabilirsiniz. Biz borcumuza sadığızdır kısacası.
Tabii. Bilmez miyim?
Babamla tanışmanız yani... Babam durumun vehametini tam anlayamadığı için e, size yanlış şeyler söylemiş olabilir. Yanlış yapmıştır. Siz onun kusuruna...
Kadir Beyciğim asla. Asla. Size yanlış demem. Diyemem. Kesinlikle siz doğrusunuz. Hayat biçiminiz, hayata bakışınız, zaman algınız bunların hepsi doğru. Dur. Ödemiş de doğrudur.
Eğer orada kalırsanız hayatınızın sonuna kadar bu şekilde yaşayabilirsiniz. Hatta nesiller boyu yaşarsınız. Hiçbir itirazım yok. Size ilişmem, sizinle kavga etmem. Hatta oradaki hayatınızı devam ettirmeniz için her şeyi yaparım. Mutlu olmanız için elimden gelen her şeyi yaparım. İnanın. Çünkü siz o toprakların ağacısınız. Köklerinizi oraya salmışsınız. O topraklardan besleniyorsunuz. Dallarınız oranın güneşine doğru uzanıyor. Ama burası başka. Kuralları başka. Hızı başka. Az önce çok doğru bir şey söylediniz. Siz çok iyi insanlarsınız. Gerçekten. Bu çok belli. Yüzünüzden belli. Babanız sizi bunun için yetiştirmiş ve bence başarmış da. Bu dünya yanlış.
E adam haklı sonuçta.
Ee, haklı ama babanızla da nahoş bir şey yaşadılar. Buyurun Kadir Bey.
Burak Bey bir sorun var. Siz bu İlhan Bey'in babamla nahoş bir şey yaşadığını söylemiştiniz. Neydi o?
Hmm. Aslında izleseniz daha iyi olur.
İşte bu yüzden sizden, bu taşralı tavırlarınızdan, o üzerinizdeki el örgüsü hırkanızdan, o küçük, değişime kapalı o dünyanızdan, yer sofralarınızdan, emekli sandığından alınmış o tansiyon ilaçlarınızdan, tevekkülcülüğünüzden, o ayağınızdaki o ucuz plastik terliklerinizden, sıkıcılığınızdan, güvende olmak sandığınız o korkaklığınızdan, kaderciliğinizden, sümüksü merhametinizden, o kendi kendinize uydurduğunuz hiçbir şeye yaramayan o adalet anlayışınızdan nefret ediyorum.
Sessizlikte yemek yemeyi seviyorum. Kadir Bey, ne oldu? Bir şey mi unuttunuz?
Benim babama terbiyesizlik yapmayacaksın. Benim babama saygısızlık etmeyeceksin. Benim babamı aşağılamaya kalkmayacaksın. Benle istediğin kadar uğraş. Ama babamı, kız kardeşimi, annemi, ailemi sakın, sakın bir daha görmeyeceğim.
Dokunma.